Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizin her yakasında mutasyonlu virüs hızla yayılırken konuyla alakalı tedbirler, yasaklar, karantinalar da alınmaya devam etmekte. Ama maalesef daha kötüsü koronavirüs artık şiddetli bir şekilde, yoğun bir şekilde çocuklarda görülmeye başlaması. Özellikle hastanelerin çocuklardan dolması, yoğun bakımların çocuklardan dolması, akabinde ise bir sürü ilimizde çocuk korona hastalarının artması gerçekten de çok çok kötü bir haber olduğu dile getirildi. Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda İstanbul, Yalova, Kilis, Çanakkale gibi illerde maalesef son dönemde çocuk vaka sayılarının çok çok arttığı, bunun da hem hastane doluluk oranlarını hem de yoğun bakım doluluk oranlarını ciddi derecede doldurduğu dile getirildi. Yapılan açıklamalarda özellikle bireylerin, velilerin çocuklara karşı koronadan nasıl korunacağına karşı uyarılarda bulunması gerektiği de ifade edilmiş durumda. Maalesef son iki üç günlük periyotta İstanbul, Yalova, Kilis'te çocuk yoğun bakım doluluk oranlarında ciddi derecede artış olduğu ifade edildi. Ülkemizde diğer illerde de maalesef çocuk hastalarda da ciddi derecede artışlar oldu. Maalesef yirmi, yirmi bir, on sekiz, on altı yaşlarda da vefat haberleri de gelmeye başladı. Çok üzücü bir gelişme olaraktan, kötü bir gelişme olaraktan ifade edilmiş durumda. Bundan dolayı çocuklarımıza koronadan nasıl korunacağımıza, kurallara nasıl uyacağımıza, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, özellikle maskeyi çıkarmama konusunda onları uyarmamız gerektiği dile getirilmekte sürekli hem bilim kurulu tarafından hem de Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uyalım, uymayanları tatlı bir dille uyarmaya çalışalım. Çocuklarımıza da dikkat edelim. Onları da bu konuyu güzel bir dille anlatalım. Kurallara uyması konusunda uyalım. Çünkü gidişat gerçekten de ciddiye dönmüş durumda. Çocuklarda da hasta oranları çok vahim bir şekilde artmaya devam etmekte. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.